Çok acayip geçti. Çok güzel geçti. Müthiş bir ekip.
Uzun süreli bir işte çalışıp da o heyecanı, o keyfi, o tadı hala yakalayabiliyor olmak bence işin asıl keyfi. Çok güzel bir şey. Yani o birinci bölümdeki gibi masanın etrafında aynı enerji ve keyifle oturuyor olmak.
Çok şahane bir ekip. Zaten yıllardır beraber çalışan bir ekip ve bunu geçirmek büyük keyif.
Okul gibi olduk. O çok önemli bir şey. Güzel bir okul. Öğrencisi olmak da çok hoştu, çok keyifliydi.
Gerçekten severek geldik buraya hep. O dediğin hava hep hissediliyor. O yüzden de çok mutluyum ben burada olmaktan.
Hepimizin bir yolu var ve o yolda birleştik. Evet, belki çekirdek ailen değil ama ailenden fazla gördüğün zaman olduğu bir ekip var. Bu ekip çok değerli. Ekip işi çok büyük bir ekip işi gerçekten. İyi ki diyorum. İyi ki, iyi ki şükürler olsun diyorum.